Engel olamıyorum. Sanki içimde bir şey var. Başka biri var. Sen görüyorsun onu Ayşegül.
Görüyorum, görüyorum Poyraz.
O zaman neden engel olmuyorsun? Hepsi senin yüzünden.
Ben ne yaptım ya?
Göz yumdun.
Benim kabahatim ne? Niye şimdi beni suçluyorsun?
Ya kimi suçlayayım? Birini suçlamam lazım ama senden başka hiç kimsem yok. Kimi suçlayayım? Kimi suçlayayım? Beni bırakma Ayşegül. Beni bırakma. Beni bana bırakma. Ben bana bırakılmayacak kadar tehlikeliyim. Eğer sen benim elimi bırakırsan şu dünya denen uçurumdan yuvarlanır giderim, parçamı bile bulamazsınız.
Ben seni bırakmam. Bırakmaya hevesli olan sensin.
Sen içinde koca bir cehennemle yaşamanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorsun.
Biliyorum. En az senin kadar biliyorum Poyraz.
Attığın her adım bana yanlış olarak dönüyor Ayşegül. Benim elimi bırakma. İstersen beni öldür ama elimi bırakma. Hatta öleceksen bile senin elinden öleyim ama başkasına bırakma.
Sus Poyraz. Sus.